Merhaba arkadaşlar, Bitcoin güncel analizimiz ile karşınızdayım. En son yaptığımız analizimizde bu bölgedeydik. Analiz sonu çizgimizi bu bölgeye atmıştık. Şu analizi yapmıştık. Bu bölgenin altında kapanış, mum kapanışı olduğu takdirde hedeflerimiz bu şekildeydi. 25.823, şuradaki üçgen kırılımı da olacağı için üçgen hedefinde bölgeye vermiştim. Ve en sonunda bu destek bölgesine kadar inebileceğini söylemiştik. Fakat bu destek bölgesinin çok kuvvetli olduğunu, kırılmadığı takdirde yukarıya doğru hareketleneceğini fiyatın söylemiştik. Nitekim öyle oldu. Şimdi analizimizi güncelleyecek olursak, bunları silelim, kalabalık etmesin. Şimdi arkadaşlar bu destek bölgesi kuvvetli bir destek bölgesiydi. Hala aynı şekilde. Buraya da bir fiyat etiketimizi şöyle atalım. 26 600, 26 650 civarı işte bu kanal olarak kullanmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar H4 grafiğindeyim. Özellikle şu direnç bölgesi bizim için şu an takip etmemiz gereken en önemli direnç seviyelerimizden. Zaten biliyorsunuz bölge aynı zamanda haftalıkta önemli bir direnç bölgesiydi. Şimdi bu bölgeye baktığımızda bir formasyon olduğunu görüyoruz. Bugün bu formasyon oldukça çalıştı şu bölgede. Bakın bir üçgen formasyonumuz var. Üçgen içinde fiyat gidip gelip şu an sıkışıyor bu bölgede. Eğer bu üçgen kırılımı gerçekleşirse üçgen hedefi, yani şuradan alacak olursam bizi 30.254'e kadar taşıyabilir. Tabii ki üçgenin kırılması önemli değil sadece. Bu direnç bölgesinin üstünde kapanış gelmesi lazım. Bakın kaç kere denediği halde bu bölgenin üstünde hiçbir şekilde mum gövde kapanışı olmadı arkadaşlar. O yüzden hemen üçgen kırılımıyla girmek yanlış olabilir. Bu seviyeyi, direnç bölgesini, özellikle 28.800 seviyesini mutlaka takip etmek zorundayız. Saatlik grafiğe geçmek istiyorum.
Şimdi saatlik grafiğimizde bakın üçgen net bir şekilde kendini gösteriyor. Bu bölgede bugün çıktı. Alt bandından önce çıktı, sonra üst bandından tepkisini aldı. Şu an fiyat bu üçgen içinde sıkışmaya devam edip bir tarafa tabii ki patlayacak. Biz de o tarafı takip edeceğiz. Harmonik var mı diye bakıyorum. Yok. Şimdi arkadaşlar eğer üçgen aşağıya kırılırsa, yani yukarıya gidebilmesi için sadece üçgenin yukarıya kırılması değil, dediğim gibi direnç bölgesinin 28.870'lerin üstünde kalıcı olması gerekiyor. Peki eğer şimdi sadece üçgen değil burası tabii ki. Aynı zamanda bunu da göstermek istiyorum. Bakın şu bölgeden önemli bir destek bölgesi burası. Altında hiçbir şekilde bakın gövde kapanışı yok. En son şu fitilden sonra hiçbir şekilde gövde kapanışı yok. O yüzden buraya da destek diyelim. Bu destek bölgesi kırılmadığı takdirde bu bölgede 27.550, 27.500 rakamı şöyle etiket koyalım. Bu bölge altında arkadaşlar kapanış gelmediği sürece aşağıya düşüş gelmeyecektir. Yine tekrar yukarıya bir tepki alacaktır. Üçgen sıkışana kadar, bir bölgeye bir tarafa patlayana kadar bu hareket böyle devam edebilir. Eğer aşağı yönlü bir hareket olursa arkadaşlar, şu bölgeden aşağı yönlü bir hareket olursa kesinlikle bu yeşil gösterdiğimiz bakın bu destek bölgesi takip edilmeli. Şöyle çizeyim. Şu rakamımızı da şöyle alalım. Bu bölgeye kadar düşüş olur. Yani bu bölge altında kapanış olursa bizim hedefimiz bu bölge olmalı arkadaşlar. Eğer üçgen kırılımı yani yukarı gerçekleşirse kesinlikle üçgen kırılımı gerçekleştikten sonra direnci takip etmeliyiz. Sadece H1 değil, en az H4 ve günlük kapanışlar gelmesi gerekiyor arkadaşlar bu direnç üstünde. Çünkü bir iğne, bakın burada bir iğne attılar. Tekrardan aşağıya verdiler. Aynı şeyi tekrar yapmalarını bekleyebiliriz. O yüzden dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Yani şöyle bir kanal çizersek, bakın şöyle bir kanal çizdim. 1, 1, 2, 2 ending channel da oluşturabilir. Eğer bu bölge kırılıp da üstüne bir iğne atıp bu bölgenin de likiditesini hani böyle üstündeki stopları falan bir güzel temizleyip aşağıya tekrar verebilirler. O yüzden lütfen bu direnç bölgesi üstünde H1 değil en az H4 ama özellikle günlük kapanış önemli. Analiz sonu çizgimizi de atalım arkadaşlar. Bir sonraki analizimizde takip ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.